Mirza, ne yapıyorsun?
Oyuncakları süpürüyorum.
Ama oyuncaklar kaldırılmadan ev süpürülmez.
Ya hemen kaldırmayı sanırım bunu.
Oyuncaklarını kaldırman gerekiyor anneciğim, yoksa onlar süpürgenin içine girer.
Evet,
Ne yapalım biliyor musun? Ben süpüreyim, sen onları kaldır, tamam mı?
Tamam.
Çok güzel olur öyle. Kaldırmazsan bak içine girer. Hadi gel bakalım süpürelim anneciğim. Mirza. Mirza, Pepe gidecek Mirza. Ay. Mirza, köpeği de al. <laughs> Tamam. Direksiyonu süpüreceğim. Tamam tamam, süpürmüyorum. Yeri süpürüyorum ben. Tamam tamam, oyuncakları süpürmüyorum bak. Eyvah, Mirza gidiyor gidiyor, top gidiyor içine.
Ay.
<laughs>
Ay, oyuncaklar çok büyük. İçine gidiyor.
Tamam, ben onların olmadığı yerleri süpüreyim en iyisi. Buraları süpüreyim. Başka ki? Seni süpüreyim. Olur mu? Mirza, tavşan kaldı. Tavşanı da al anneciğim. Evet. Aa, şurada da küçük tavşan kalmış. Aa, hiçbir şey kalmadı. Aferin sana. Şimdi de seni süpürebilirim. Gel bakalım buraya. Kaçma. Mirza'yı süpürmeye gidiyorum. Mirza'yı süpürmeye gidiyorum. Gel buraya. Kaçma. Kaçma, süpüreceğim seni. Gel buraya, gel gel gel. Gel buraya. Süpüreceğim. Gel buraya. Ay, süpürge ters dönmüş. Düzeltelim. Ben Mirza gelene kadar buraları süpüreyim de. Nerede bu Mirza? Nerede? Mirza! Mirza! Gel bakayım buraya. Mirza, kapattım süpürgeyi anneciğim, gel. Gel gel gel. Mirza. Kapattım süpürgeyi. Şaka yapmıştım. Kapatmadım. <laughs> Tamam Mirza, seni süpürmeyeceğim artık. Gel anneciğim.
Ben kaşımaktan çok
Hadi ben çok yoruldum. Biraz da sen süpürür müsün? Hadi gel. Şunun düğmesine bas. Hadi bakalım süpür. İçeriği süpür. İçeriği daha süpüremedim. Bitmedi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Onlardan bir şey olmaz. Hepsini kaldırıyor musun? Hadi yardım et bana. Ben çok yoruldum. Yardım mı ediyorsun bana?
Evet, ben artık oynayacağım.
Hadi. Çok yoruldum anneciğim. Hadi biraz da sen süpür. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi güzel süpür oğlum.
Anne, bu tekerleğini burada mı?
Hı hı. Mirza, televizyonu süpürme. Ne yapıyorsun?
Ben süpüreceğim.
Hayır, süpürme televizyonu. Hadi gel. Ev süpürelim anneciğim, gel. Tamam, süpürmüşsün. Teşekkür ederim anneciğim. Aa bak şurada da pislik varmış, gel. Tamam, yeter mi bugünlük? Bugünlük bu kadar yeter. Hadi kapatalım artık.
Aa, bak şurada da var.
Var mı? Tamam, sen süpürmeye devam et. Aferin sana.